Ben Deniz. Bugün sizinle arkadaşlar her oyuna girdiğimde oyun kasıyor. Arkadaşlar bölüm 3'te ay 3 3 aynen 3'tü sanırım. 2 mi ne 3 de olabilir. Geçen bölümde bu tatlı işi çıkarmıştık. Arkadaşlar bunların ne olsun yorumlarda yazın lütfen. Çok merak ediyorum. Benim aklımda bir isim var. Arkadaşlar size de söyleyeyim. Voltaj. Nasıl arkadaşlar ismi? Sordum, söylediğim isim. Boş verin siz onu. Aldırmayın arkadaşlar. Ve benim güzel kar tane. Evet arkadaşlar, kartanenin canı sıkıldı. O yüzden kendisini öldürmeye çalışıyor. Bu neden kendini atıyor? Ben şok. Evet arkadaşlar, mezarını yapacağız. Şimdi de. Ama bizim onun için sanırım Nether'a gitmemiz lazım. Bir dakika. Hayır, sen neden kendini atıyorsun? Kızım sen neden kendini atıyorsun ya? Çanı da aldık arkadaşlar. Benim oldu çanı. Hayır, sen neden kendini atıyorsun? Bana bunu açıklayabilir misin? Kar tanesi. Yeri nerede? Arkadaşlar hayırlı olsun, yeri yok. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Nerede o? Nerede o bizim şey? Şey sanki buradaydı ya. Arkadaşlar pardon ya. Ben bir Minecraft server oynuyordum. Videosunu çekmiyordum. Onun şeyde bir çiftliği vardı. Pembe koyun vardı da burada yoktu, doğru. Pardon.
Hı. Şuraya asarım. Bir ejderham öldüğünde bunu çalacağım. Hatta çalayım çünkü ejderham öldü. Tam köy halkı içeri girelim. Şimdi mezarımızı yapalım. Şoka uğrayan ben. Mezarın üstüne basılmaz. Bir dakika arkadaşlar. Benim bir tane daha ona ihtiyacım var da nereden bulacağım ben? Tamam. Buradan bu şekilde çıkabilirim. Yes, I can do. Hop. Hop. Çok iyi atladı. Hı. Şu. Arkadaşlar bu seride ilk defa ejderhamız ölüyor. Tabela. Heh. Bir dakika. 2023 şöyle. 2023 Ne tane ne cennet olsun. Tamam. Yazdım. Evet arkadaşlar, bu bölüm kar tanesini ne yazık ki kaybettik ama önemli olan bizim hayatta olmamız. O ölmüş olabilir ama ben hala hayattayım. Rastgele koydum. Tamam. Elimde kalmasın diye arkadaşlar. Koydum.
Eğer var mı bende şeye takacağım da. Heh, varmış. Arkadaşlar annemin sesi geliyor. Ay ben benim senin yapacağım şey. Hop. Hop, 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 hop. Nerede benim atı? Gel benim olacak. Beni atma tamam mı bir daha? Beni bir daha atmayacağını biliyorum. Bak bu sefer çok eminim. Daha kaç kere deneyeceğim. Heh. Daha kaç kere deneyeceğim demem lazımmış sana. Çocuğum. Hop. Hop. Yes, I can do. Aha tavuk doğdu. Hadi bakalım. Bir dakika. Eğri ona taktık. O zaman ondaki eğri çıkarıp şey takmalıyım. Voltaja. Arkadaşlar daha 20 volt. Hop. Yes, I can. Göklerde kartal gibiydim. Hop. Güzel bir niş. Bu ne cinsiyet? Onları da göremiyoruz ki. Neyse arkadaşlar ben buna kızım diyeyim.
Deniz'im.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Video çekiyorum.
Tuvaletin nerede oldu?
<laughs>
Ne yaptın? Manyak ne? Bir saat dedim ya nerede?
Periler de var arkadaşlar. Hop hop hop. Brom dom rim dom rim brom brom dom rim. Seni lava atacaktım. Göklerde kartal gibiydim. Arkadaşlar hep bu şarkı aklıma geliyor. En son yanlış olmuştu değil mi arkadaş? Yapamamıştık.
Arkadaşlar bunları almama gerek yok benim. Arkadaşlar bir server ben bir oyun bir hayatta kalma oynuyordum arkadaşlar. O hayatta kalmada öğrendim ki bunun altında varmış. Meğersem ben körmüşüm. Ve kırıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Göreceksiniz yani. Bam. Ben de kır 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 kır. Arkadaşlar 10 dakika nokta 28 dakikadır video çıkıyor. Yo saniye saniye pardon. Benim beynim gitti. Arkadaşlar video çekerken ben hep bir şey izliyorum bilgisayardan. Şimdi de Apernix izliyorum. Apernix. Adamı biliyorum, adını söyleyemiyorum. Neyse sen bilmiyorum nedir o. Bakalım nerede doğacağız. Biraz dönüştürüyor. Nerede doğacağız hadi. Hadi bekliyor. Uf. İyi ya, iyi iyi. İyi yerde doğduk yine. Daha kötü yerde doğanlar var. Bu ne ya? Şey. Ölüyorum. Ay ben böyle şanslı. Ben burada ne yapayım? Tüm şeyler de burada kaslar. O ne? Oo. Shit. Ölüyorum. Hadi hayırlı olsun. Boss var. Nerede? Buralarda bir yerlerde boss var arkadaşlar. Arkadaşlar hadi hayırlı olsun. Birazdan hayatımızı kaybedebiliriz. Burada ölüp gidebiliriz.
Şey, ben şu blokları alabilir miyim? Al işte. Aradığımız. Buraya asıl ejderhayla gelmeliydi. Arkadaşlar. Neden ben dumanı almadım? Veya ceryanı. Evet arkadaşlar, benim gibi bir insanın başına böyle şeylerin başına gelmesi gayet normal bir şey. Ay, öldüm ya lan. Kar tanesi özleyeceğim. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorsun diye sormayın. Bilmiyorum, öylesine dolanıyorum. Odun kazacağım. Ki arkadaşlar evi büyütelim. Evi mini minnacık. Evet, taşıyabildiğim yere kadar arkadaşlar odun kazıyacağım. Hop. Şunu bir dönüştüreyim. Ne kadar çıkıyor. Ona göre devam edeceğim. Odun kazmaya. İyi ya, bu bana yeter. Şimdi demindi. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şuradan yol açacağım. Evin yeni tarafı orada olacak. Ama orayı güvenli bir hale getirmem lazım ilk olarak. Şöyle bir yol çekeyim.
Oraya arkadaşlar ev iki katlıymış gibi olacak. Nasıl yapacağım diye soracaksınız. Şu alttaki blokların birazını kıracağım. Alta inip şöyle şey yapacağım, merdiven. Şöyle hiç dönüştürmeden odunumu hop, merdivene. Hop. Hı. Arkadaşlar burada balkon olacak. Şurayı kapatayım. Öyle balkonumuz olacak. Güzel bir şey yakalayacağız. Bu evin arkadaşlar çatı katında şey yokmuş. Onu öğrendik ama güzel bir yerde kaptık. İki katlı bir ev yaptım arkadaşlar. Mis gibi oldu. Arkadaşlar eğer böyle bir şey bulursanız benimki böyle bir demirci evi yapın. Gerçekten çok rahat ediyor. Arkadaşlar. Oo, çok iyi oldu be. Hop. Bam. Arkadaşlar mis. Şöyle bir uyuyayım. Arkadaşlar skinimi de değiştirdim, kartal yaptım. Ne yapacağımı anlamışsınız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Görüşürüz. Bay bay.